Avrupa'da bir profesör bir delikanlının beyin ölümünün gerçekleştiğini, bir daha geri dönmesinin mümkün olmadığını söylüyor. Aileyi organ nakline ikna ediyor. Fakat çocuk bunların hepsini duyuyor fakat tepki veremiyor. Tam neşteri vururken kolundan tutuyor doktorun. Şok geçiriyor adam. Sonra medyanın karşısına çıkıp adam bütün insanlıktan özür diledi. Dedi ki ben bunun böyle olmadığını ikna için binlerce adam yetiştirdim. Fakat bu hadise göstermiştir ki bizim beyin ölümü teşhisi koyduğumuz, bir daha geri dönülmeyecek dediğimiz delikanlı geri döndü. Şimdi bu kolumu tutmasaydı ben bunu öldürmüştüm. Organlarını başkasına nakletmiştim. Ve ben bunu söylemeye devam edecektim dedi. Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden bir hocanın itirafları. Sadi Sun bizim hocamızdı diyor. Hocaya gittik. Hocam dedik, biz beyin ölümü gerçekleşmiş birisini nörologları çağırıyoruz. Nörologlara diyoruz ki bunun beyin ölümü gerçekleşti, bir bakın rapor verin. Nörolog geliyor, hastanın ayağına bir tane şey atıyor, neşter atıyor. Hasta ayağını çekince ben buna rapor vermem, bunun beyin ölümü gerçekleşmemiş diyorlar. Biz de yapamıyoruz, ne yapalım diye sormaya gittik diyor. Ne diyor biliyor musunuz? Hoca bize dedi ki onları çağırmadan anestezi yapın. Bu ülkede tıpçı çocuk yetiştiriyorlar. Adam sonradan ne halt ettiğini farkına varıp ama biz yapmadık diyor. Hocayı dinlemedik diyor. Tamam, sen dinlememiş olabilirsin. Ama kaç tanesini yetiştirdi böyle, kaç tanesi dinledi biliyor musun? Yaptığınız bir teşhisin hatalı olma ihtimali bile sizi cinayete götürür. Taammüden adam öldürmeye götürür. Bir canlının hayatıyla oynuyorsunuz. Ne uğruna? Hayat vermek için. Hayat verdiğiniz adam da yaşamayacak biliyor musunuz? Nakli yapılmış adamların en fazla 1,5 yıl yaşarlar. Bir beden hiçbir yabancı organı vücudunda kabul etmez. Geldiği an zehirler ve öldürür. Zehirlemesini ortadan kaldırmak için immün baskılayıcı ilaçlar verilir. Düzenli ve sürekli olarak. İmmün baskılayıcı ilaçlar yüzünden en basit gribal enfeksiyonda ölürsünüz. Gelin şu insanları hastalandırmamak için uğraşın. Olmaz mı? Organ nakli meselesi. Tamamen fakirlerin organlarını zenginlere taşımak için yapılmış bir senaryodur.